C H P yedinci Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da çok merak ediliyordu. O da davet edilmiş Özgür Özel tarafından telefonla aranarak. Kendisi katılacak mı diye baktığımızda öğrendiğimiz kadarıyla katılacakmış ama gerçekten öyle mi, durum nedir diye şöyle Yıldırım Bey'le bir başlamak istiyorum. Çünkü şimdi Yıldırım Bey, siz teknik konulara da C H P içi bu blok liste nedir, çarşaf liste nedir, bir sürü teknik konu var biliyorsunuz. Çok hakim birisiniz. Haliyle şöyle bir soru ilk önce akla gelmeye başladı. Öncelikle Kılıçdaroğlu katılacak mı diye sizden bir teyit almak isterim ama her ne kadar Kılıçdaroğlu aday olmasa da bir listenin çıkabileceği ve bu listeyle aslına bakarsanız işte kimileri barış listesi diyor, kimileri Özgür Özel'in listesini delmek için diyor. Bu tabirleri ben size bırakayım. Ama yine bir Kılıçdaroğlu'nun varlığını hissettirebileceği yönünde yorumlar yapılıyor, ihtimallerden bahsediliyor. Bu da gerçekçi midir? Doğru mudur? Parti meclisi listesi için Özgür Özel'in Kılıçdaroğlu'na danışması noktasında bir durum yaşandı mı? Nedir ne değildir? Böyle son durumu toparlayarak sizden alarak başlayalım isterim. Buyurun, söz sizde.
Öncelikle e, bugün e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu, Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in ölüm yıl dönümü. Allah'tan rahmet diliyorum. E, bu konuda e, gerçekten e, Türkiye siyasetinde e, önemli isimler geldi geçti ama geçmişteki siyasiler bugünümüzü e, gerçekten geçmişi aratıyor bugünkü siyasetçiler. E, geçmişteki siyasetçiler birbirleriyle ideolojik olarak ciddi kapışmalar içerisinde olsalar da bütünlüklü bir e, siyasi hatta izliyorlardı. Ben bu vesileyle e, rahmetle anmak isterim.
Allah rahmet eylesin.
E, öncelikle şunu söylemek isterim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel, yedinci Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bazı tırnak içerisinde e, muhalif olduğunu söyleyen medya kanalları, e, üç televizyon kanalı tarafından son günlerde bir korkunun sonucu olsa gerek linç kampanyası başlattılar. Ama Kemal Kılıçdaroğlu onlar linç kampanyasını yürütürken e, torunlarıyla kendi e, Ramazan bayramıydı. Bayramda eşiyle, dostuyla bayramlaşma ve dinlenme sürecindeydi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne düşündüğünü bilmeden, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sokağa çıktığında halkta karşılığının nasıl büyük bir e, ilgi gördüğünü farkında olsalar bile yok saymaya çalışanlar herhalde Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün yaptığı açıklamada yüzleri kızarmıştır. Eğer vicdanları varsa vicdanları da sızlamıştır. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu bugüne kadar koltuk peşinde koşan olmadı. Bir koltuk sevdalısı da olmadı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olduğu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde en yüksek oyu alan kişidir. yüzde kırk sekiz nokta beş.
Bu tek başına Kemal Kılıçdaroğlu'nun aldığı bir oy olarak da tarif edilemez. Bakın merkez sağdan sosyal demokratlara, sola, Kürt siyasetine, e, muhafazakar kesimlere, milliyetçi kesimlere el uzatan, gönlünü açan ve onlarla birlikte birleştirici bir güç olduğunu Türkiye kamuoyuna gösterdi. Türlü oyunlarla, türlü hançerlerle kazanılacak bir seçim türlü oyunlarla kaybettirildi. Eğer bir oy farkla kazansaydı bugün Kemal Kılıçdaroğlu'na bu sözleri söyleyenler onu tırnak içerisinde hak etmediği halde ilahlaştıracaklardı. İlahlaşmak e, Allah'a mahsustur, kişilere mahsus değildir. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu üzerine düşen görevi hakkıyla yerine getirmiştir. Bu linç kampanyasının altında yatan bir korkudur. Korku İmparatorluğu her zaman yıkılmıştır, yine yıkılacak. Kemal Kılıçdaroğlu e, bir <clears throat> davetiye yok kurultayda.
Hı hı.
Yani ben de genel başkan yardımcılığı yaptım. Beni parti sözcümüz Deniz Yücel aradı, kurultaya davet etti. Önceki milletvekili olan arkadaşlarımızı milletvekilleri, mevcut milletvekilleri arayıp görevlendirme yapılmış, davet etti. Genel başkanımızı da Genel Başkan Sayın Özgür Özel arayarak davet etti. Şimdi tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu bu davete icabet edip etmeyeceğini Sayın Özgür Özel'e, Genel Başkan'a söylemiştir. Ama gördüğüm kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu kurultaya girer. Kurultay çünkü çok kısa sürede yapılıyor. Saat on ile on altı arası. Saat onda başlayacak. Genel başkan seçimi yapılacak. Arkasından parti meclisi, Yüksek Disiplin Kurulu seçimi yapılacak ve e, kongre, e, kurultay bitecek. Arkasından Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na özgürlük mitingi yapılacak e, şeyde e, kongre salonunun yapıldığı meydanda. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yedi gün kurultay yapan bir partiydi. Daha sonraları iki gün kurultay yaptı. İki güne de sığmadı en son otuz sekizinci kurultayımız. Ama şimdi saat on altı <clears throat> saat on ile on altı arasında, yani altı saatlik bir süreç içerisinde bir kurultay yapılıyor. Neden? Neden olağanüstü kurultaya ihtiyaç duyduk? Genel Başkanımız Sayın Özgür, Öz, Özgür Özel açıkladığında şöyle dedi.
Çok kısıtlı vakitler. Çok kısıtlı.
<clears throat> Kayyum gelecekti. Bunu önlemek için.
Evet.
Kayyum kararı alınmışsa zaten o uygulanır.
Doğru.
Demek ki böyle bir karar yok ortada. Böyle bir kayyum dedikodusuyla bir kurultay çağrısı, olağanüstü kurultay çağrısı yapılamaz. Bakın on beş günlük süre içerisinde kurultay yapılıyor. dokuz günü bayram tatili. Kim neye hazırlanacak? Ee, ben e, Ankara bugün çok yağmurlu, şimşek de çakıyor, yıldırım da düşebilir. Ama esas olan şu, Ankara'da eğer gerçekten Türkiye'nin ihtiyacı olan Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ihtiyacı olan bir genel başkan ve parti meclisi seçilecekse bu dar zamanda <clears throat> yapılacak bir iş değil. Kurultay delegeleri daha gelmeye, bugün gelmeye başladılar. Ağırlıklı yarın gelirler. Pazar günü e, oylamaya katılıp genel başkan bir açış konuşması yapacak. Onun dışında hiçbir konuşma yok. Olağanüstü kurultayda delegeye konuşma hakkı yok. Blok liste tartışmaları var. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde blok liste uygulanmamıştır. Blok liste demek Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içindeki demokrasiye darbe anlamı taşır. Ben böyle bir kararda ısrar edeceğine inanmıyorum delegasyonun. Delegasyona böyle bir öneri gelir, delegasyon bunu reddeder. Ama genel merkezin böyle bir öneriyle gelebileceğine de ihtimal vermek istemiyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde e, Cumhurbaşkanı adayını bırakın üyeleri halka sorarak belirleyeceksiniz. Parti meclisi karar organınızı blok listeyle kendi hazırladığınız listeyi dayatarak insanların özgürce yarışacağı bir alanı kapatacaksınız. Böyle bir şey olmaz. Blok liste nedir? Onu da söyleyeyim kısaca. Blok liste genel başkanın hazırladığı, hiçbir başka ismin alınmadığı, elli iki parti meclisine, sekiz e, bilim platformuna aday gösterdiği altmış kişi, on beş kişi yedek, on beş kişi Yüksek Disiplin Kurulu, yedi yedek üyeyi hepsini yazacak. Bunu olduğu gibi atacak. Hiç kimse bunun üzerinde bir oynama yapamayacak. Çarşaf liste nedir? Çarşaf liste diyelim ki yüz kişi aday oldu. Bu yüz kişi içerisinden insanlar elli iki kişiyi parti meclisine, bilim platformuna da sekiz kişiyi, on iki kişi içerisinden sekiz kişiyi e, işaretleyecek. Genel başkan adayı kimse bilim platformuna on iki kişi önerir. O on iki önerdiği kişi içerisinden sekizini delegasyon seçer.
Parti meclisine ise altı yüz adayın çıktığı zamanlar da oldu. beş yüz adayın çıktığı zamanlar da oldu. Bunun içerisinden elli ikisi seçilir. Çarşaf liste herkesin özgürce istediği kişiye oy verebileceği bir liste demektir. E bunların tümünü pazar günü hep beraber göreceğiz ama benim e, delegasyonda gördüğüm İstanbul delegasyonu, İzmir delegasyonu, Ankara delegasyonu, Anadolu'daki delegasyon blok listeye cepheden karşı. Delegasyonu bu konuda blok listeye ikna edebilirler mi? Ben buna yönelebileceklerine ihtimal vermiyorum. Yönelirlerse cepheden red yerler. Ben parti yöneticilerinin de bu durumu gördüğünü ve çarşaf listeyle bir parti meclisi seçimi olacağını düşünüyorum. Ama ilginçtir, ilk defa küçücük bir salon, bin üç yüz otuz üç kurultay delegemiz var.
Evet.
Onur Kurulu üyeleriyle birlikte bu rakam bin beş yüzün üzerine çıkar. Salon bin beş yüz kişilik. Hiçbir seyirci alınmayacak.
Doğru.
Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı seyircisiz yapılabilen bir kurultay değil. Kurultay bittikten sonra dışarıda yapacağınız miting kurultaya insanların katıldığı anlamına gelmez. Dışarı koyacağınız bir sinevizyonla da içeriği izler demek de bu e, kabul edilemez. Çünkü canlı canlı diri bir şekilde e, insanlar, üyeler de, kurultay delegesi olmayanlar da, il başkanı kurultay delegesi değilse ne yapacak? Belediye başkanları var. Bizim dört yüz on üç belediye başkanımız var. Kurultay delegesi değilse nasıl girecek içeri?
Evet.
Bunların tümü muamma.
Hı hı.
Olağanüstü koşullardan geçmiyoruz ama olağanüstü kurultay yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Bir, bir de şunu söylemek isterim. Cumhurbaşkanı adayımız cezaevinde. Bu salona gelemiyorsa bu kurultay neyi çözmüş olacak? Yedi belediye başkanımız cezaevinde, yüze yakın üst düzey belediye bürokratımız cezaevinde, üç yüz bir üniversite öğrencisi cezaevinde. Bu kurultay bunlardan herhangi birini o salona getirme iradesi göstermesi gerekir ki kurultayın bir mücadele alanına dönüştüğünü hep beraber görelim. Ama ne yazık ki Cumhurbaşkanı adayımız cezaevinde. Biz yapacağımız kurultay Cumhurbaşkanı adayımızı cezaevinden çıkarabilecek bir iradeyi ortaya çıkaracak mı hep beraber izleyip göreceğiz.
Evet.